Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Business Tour oynuyoruz. Siz aşağıdan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Hemen şimdi videoya geçelim. Video değil, oyuna geçelim. Tekli mi oynayalım, tekli oynayalım. Araçlar yok. üç K'la mı girsek? Masa gitti. Şuna girelim. Dur. Hemen teke tek. Herkes tek ve herkes tek ve şu an bunu oynayacağız. üç yüz L girdim. yüz iki iki mi? Dur, hayır. Rebem. Denifit ve Yaşam Sinan Sinan ya. Sinan po tükür sana. Hayır, kayıp ada değil, kayıp ada değil, kayıp ada değil. Hadi. Aa. Şunu şundan alsın sen değilsen. Neyse. Oo, bayağı bir para oldu ve Sinan'ın bayağı bir parası oldu. Benimse altın mı ne? Dünya şampiyonluğum evi yok. Evi yok. İki tane de aynısını attırır mıyım? Hayır ya. Sarmadı. Şu an benim bir an önce oradan çıkmam lazım. iki yüz K'yı vermek istemiyordum. O yüzden vermedim. Şu an evin, hani evleri almıyor ya. Şu an çok önemli bu zaman. Ve süreç çok önemli. Derken Kıbrıs Kıbrıs Kıbrıs'ta hangi YouTuber yaşıyor? İsim versem bir şey olur mu? Telif yer miyim? Telif yemem bence. Ama iki dakikada aynısını atar. Ya hayır. Hayır, hayır ya. Kim Barış bir şey. Şansına çıktı, şansına. Küsme çıktı. Onu Şangay'a koydu. Lyon, Lyon ya da şimdi onun Lyon'a koysaydım diye. Neden kim vergi ödüyor? Evi olmayan kişiler bile vergi ödüyor. İki saatte de aynısını atarsın artık ya. Hayır ya. O Tokyo. Ben daha bir yerim yok. Adamların Tokyo'su, Chicago'su, Milan'ı, Kıbrıs'ı, Line'ı, Nice'ı, her yeri. Hadi sen bir vergi öde. yüz on iki K bayağı iyi.
Adamlar Hong Kong'u aldı artık, sıra bana gelsin de ben çıkayım ya. Ya şu an şuradan çıkıp dünya şampiyonluğuna gitsem ben hangi yere koyacağım onu? Hiçbir yere koymayacağım ve boşuna gidecek. Adamlar her yer aldı, çık artık, sıra bana niye gelmiyor? Ya sıra bana gelsin yeter ya. Hayır ya. Ya buradan Sydney'i alır mıyım? bir, iki, üç, dört, beş. beş atıp Sydney'i alsam var ya. Sinan'ın daha iki nokta iki milyon mu? Orayı yeşilden kurtardık, yoksa vurgunu yapacak. Şu an yapamaz. Bir atamaz çünkü imkanı yok. En az iki atar. Ya hayır ya. Benim daha bir yerim yok. Şu an vergi yerine gelsem vergi öde ödemeyeceğim. Tabii vergi ödememek iyi de. Adamların parası bitti. Neden? Çünkü mülk aldılar. Benim mülküm yok, param var. Ya abi almayın Berlin'i. bir nokta yedi var daha adamın, benden az var ama mülkü de var. Hayır. Ben niye yer alamıyorum? Alayım mı? Çok para. Almayacağım. Paris'e geleyim, bir şey yapayım ya. Şu an verirse verirse Tokyo'ya verir, evet. Şu an alsam bana para gelecek. Zar atma ya. Paris'e gelirse hem vurgun hem şey. Hah, git, nereye gidiyorsun? Bir dünya turuna çıksak şuradan. Daha vergi mi ödeyeceksin sen? Öde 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 öde. Neyle ödeyecek? Satacak. Lyon'u satsana Lyon. Onun kendi koruduğu yeri mi satacak acaba? Ne kadar? yüz altmış üç K. İyi para ödedi. Ya artık geleyim şuraya. Hadi ya, sıra bana gelsin ya. Hı, hı, hı. Hı. Kaç atacağım Paris. Paris, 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 Paris. Paris dedik, Paris dedik, Paris dedik. yedi yüz yirmi K. Madrid. Oradan da hem pahalı yere geldik. Şans güldü yüzümüze diyeceğim de niye beni zarar ediyor? Roma. Buradan da Roma mı? Roma ha. Oğlum arda arda Paris, Madrid, Roma. Ne yapıyorum ben? Oradan iki atarsın diyeceğim de atamazsın. Şans o kadar. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, Madrid'e geldim, Madrid'e. İyi paralar var. Şu an sen beş atarsan pembeli. altı attı ya. yedi yüz yirmi K'yı bana ver.
Hem geçişten para alıyor. Hem dünya turuna gidiyor. Aa benim Hamburg almam mı? İki at. Sekiz değil. Aa süt mü? Para kalmadı yalnız. Şu an bir yere hiçbir yere takılmamam lazım diyeceğim. Zarı ben niye atıyorum? Geçmiş olsun. Bir Roma'yı satsak olur mu? Tamam. Sat Roma'yı. Çok kaşındım da neyse. Gitti Roma. Sorun yok. Ama Madrid'de iyi ki Madrid satmadım. Ne? Madrid'i mi aldı az önce? Otel yaptı bir de. Alamıyoruz ki artık. Otel yapınca alamıyoruz. Sarılı seni ben biliyorum ne yapacağım. Ya oğlum git Hamburg'a git vurgun yap. Benim niye vurgunumu engelliyorsun? Oo, bir daha mı dünya turu? Almam yok mu? Hong Kong. Para kalmıyor. Sen Hamburg'a gelirsin Dembele. E Sinan. Sinan şu an nereye gelir? Osaka'ya gelir. New York'a gelir. Roma'ya da gelir belki. Uf. Oh shit. Sarılı iflas etsin var ya. Dubai mi? Bilemedim. Bütün şeyler bendeydi o festival yerleri. Şey yaptı. O sarılı ben onu bitireceğiz. Dünya şampiyonluğu. Onu nereye koyar? Onu Las Vegas'a koyar. üç yüz K mı yaptım? Uy. Uy. Ah, şimdi sen bittin. Ver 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 ver. Al. Hatta yükselt. Bir de yükselt. Yükselt.
Üç ev alıp hı. Sen, sen çok kaşındın sarı. Sen ne demek benim evimi almak? Sen kimsin de benim evimi alıyorsun? Kim kim? Bana bulaşmayacaksın oğlum. Kim bot? Yeşilli bot iyi. <laughs> Yeşilli bot derken o anlamda bot değil. Şu an yani onu bot oynuyor. Zar atıyor ve bana gelir. Hamburg'a inşallah. Hayır ya. Şans ne çıktı? Bir şehir seçin. Las Vegas seçerdim yerinde olsam. Bunu seçme. Dubai mi? dört yüz K mı oldu? Şans. Heh, hadi bana gelsin şu an. Arkadaş. yüz seksen dokuz K mı? Arkadaşlar bir boşu boşuna para veriyoruz ya. Uy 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 uy. Sarılı var ya sen. Sen var ya sat lan o otel yaptığın yere. Sat, satmayacaksın değil mi? Sat her yere sat. Hı, sen öyle aramıyorsun. Sen yani kimsin bana var? Sen kendini kim zannediyorsun? Osaka mı? Ne yapıyorsun oğlum şu an? Aa, alamıyor mu? Uy bana geldi yine. yedi yüz yirmi K. Ne oluyor? Arkadaşlar oyunun oyunun yeşil şeyini de bozdum. Vurgununu bozdum. Bir zar daha mı? Kıbrıs alamıyorum ya. Berlin'e gelseydim de Berlin'i alırdım. Sen bana gelsene Pekin'e. Hı, ben şu mağazasındır arkadaşlar. Ne oldu? Pekin'e gelsene dedim. Pekin'e geldi. Ben şu an para basıyorum. Hong Kong değil, sen de Pekin'e gelseydin. Onu demedim ama bak işte. Şu pembeli şu an şeyde Sydney'de Paris'e gelebilir mi? Hayır ya. Bir tane daha fazla attı. Yoksa geliyordu. Ama Pekin'e gelebilir bak. Ben nereye gidiyorum? Dünya turu. Dünya turunda nereye giderim? Vurgun yapabileceğim bir yer var mı benim? Abo, Londra'ya gitsem satın alırım. Osaka mı Las Vegas mı? Ama Las Vegas demişim, New York. New York'a gidersem dönerim. Yani dönerim. Ah, sen bat bir. Sen bir sat Hong Kong'u. Hayır ya. Lyon'u satsaydın Lyon'a giderdik.
Hadi Pekin'e gel. Evet. Pekin'e geldi. Şu an sıçtı. Şimdi sıra biz tekrar mı alıyorsun? Beni kızdırdınız işte. Ya bir de Hamburg'a gel. O da dünya şampiyonluğuna gitti. Nereye seçtin? Pekin'e. <laughs> Şimdi ben bence Osaka'ya gideyim. Ama New York. New York'a gitmeyi seçiyorum. Hem üç yüz K aldık dönüşte. Yine bir yedi yüz otuz K vererek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı atar mıyım? Öf. Ne biliyorum hiç. Şu an hem New York aldık hem Osaka'yı. Şu an dünya turuna geldi adam. İyi ki New York almışım. Bak iyi ki Osaka'yı değil de hem Osaka'yı aldık çünkü hem New York'u. Hem oradan şu an para geldi. Oy, Osaka'yı da aldım bak. İyi ki Osaka'yı atlamışım. Bunu tekrar yapacağım. Şu an Hong Kong'u satarsın. Lyon'u sattı. Ben şu an Lyon'a gidip vurgun yapmam yok mu? Şu an nereye gitsem vurgun yapamıyorum da alırım yani. Zaten atıyoruz. Bali alamıyorum. Çünkü tatil yerleri alınmıyor yani. Sen nereye gideceksin? Bak Lyon'a gider şimdi. Ben vurgun yapmayayım diye Lyon'a gider. Ya da yükseltmeye gidecek bir şehrine. Yo, Roma'yı aldım. <clears throat> Sarıl seni ben iflas ettireceğim, sen görün. Sinan'ı bot oynuyor şu an. Çok iyi. Ha, geri geldi. Sinan niye geri geldin? Dünya şampiyonluğuna gitti. Tokyo'ya verirdim yerinde olsam. Evet, Tokyo'ya verdi. sekiz yüz K mı diyeceğim? iki nokta sekiz oldu. Sen Sevilla'yı alır mısın? Alırsın. bir milyon alır. Neyse ben üç milyon. İyi para var bende. Hem bende bayağı iyi para var. İşlem seç Hamburg'a git ya da Sydney'e. Ee, yani bilmiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir. Eğer sen iki yüz K verirsen Pembeli Sinan. Bir de on bir atarsan.
Geldim. Alayım mı arkadaşlar? Vurgun yaparım. Ama onun cebine çok fazla para girer. Aldım lan. Şu an onun benden daha fazla parası var ama ben vurgun yaptım. Evet. Vurgun. Hem yapayım mı? Yaptım. dokuz yüz doksan K. Bak, şu an Sinan'ın cebine çok fazla para girdi. Çünkü şimdi bir sarılı şey geldi. Üç evliye geldi. Ve Roma'yı sattı. Tokyo'yu satsaydı. Sarılı sen batacaksın. İflas etmek zorundasın. O da kayıp etti. Şu an Berlin'e gelmen yok mu ya? Sydney üç. On, ben de para kalmadı yalnız. Lyon'a gidersem alamayacağım. bir nokta üç oldu. Sen Paris'e gidersin değil mi abi? Ve oradan Sevilla'ya nasıl gittin ya? Şu an şu üçlü boş Roma'nın, Milan'ın ve Venedik'in olduğu yer. Ve e, sattığı yeri mi yeşili mi aldıydı onu yoksa sarılı mı? Bilmiyorum, sanırım sarılı aldıydı, evet. Las Vegas'a gelip orayı sattıydı. Ve şu an bayrak dikti. Sen öyle bayrak diken ha? Yani diktirdim sana bayrağı, ben diktirdim. Sen ev dikerdin. Hayır. Tokyo'yu ver. Bak. Benimki de çok pahalı değil. Ha, Sevilla'yı bana mı? Sevilla'yı pembeye ver. Kıbrıs. Kıbrıs Türk Cum Rum Cumhuriyeti. Öyle bir şeydi. Sinan mı? Ama son üç benimki daha fazla. beş altı yüz kırk iki. Nasıl oluyor ya bu? Abim eksi yüz mü? Arkadaşlar haksızlık vardı. Neyse ben kendimi kazandığımı düşünüyorum. Ben kazandım çünkü. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma aşağıdan abone olup ve like atabilirsiniz. Yorumlarınızda hani bu oyun videosunu çek güzeldi, şunu çek, şu güzel falan derseniz eğer yap, çekebilirsem çekerim. Yani yorum yapmanız çok önemli. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.